Bizim amacımız hiçbir zaman e, bisiklet turu yapmak olmadı. Niyetimiz aslında projelerle, yaptığımız diğer organizasyonlarla aslında insanları sosyalleşmek ve sosyalleşirken de aslında gönüllülüğe yöneltmekti ve bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Doğancan Çetin, Çanakkale'liyim. Sivil toplum hayatıma aslında iki bin on yılında başladım. Çanakkale Bisiklet Platformu'yla da iki bin on altı yılından beri aslında ilk kurucu gönüllülerinden birisiyim. Yani aslında amacımız burada bir bisikletli ulaşımı yaygınlaştırmak, bir bisiklet kültürünü aslında Çanakkale'de belli bir seviyeye getiriyor olmak. Malum bir kültür yaratıyor olmak çok kolay bir durum değil. Şehirdeki aslında bisikletçilerin bir ortak sesi olup kamu oyu yaratıp e, kamu kuruluşları aslında işbirliği yapmak gibi böyle bir temel gayesi vardı.
Sadece bisiklet sürmek de değildi amacımız. İnsanlara faydalı olmak için gönüllü olduğumuz zaman bu insanlarla bir kere geri dönüşüm nasıl olur? Nasıl bir bize mutluluk verir? Biz nasıl mutlu edebiliriz insanları? Size basit bir örnek vereyim. Bizim hibe bazında bir bisiklet armağan etmişlerdi bize. Biz bunu eşimin okulunda bir çocuğa verdik. Bu bisiklet sayesinde çocuğun dersleri anormal derecede iyileşti. İşte bu mutluluk buydu. Bu benim için birinci öncelik, insan hayatına dokunmak. Biz bunun için çabalıyoruz. Yani grup olarak bunu çabalıyoruz.
Ee, ÇABİP'te gönüllü olarak toplumsal da faydayı e, sağlamaya çalışıyoruz. Orman yangınlarına, depremlere katılıyoruz ama bunlara yani hiçbir bilincimiz olmadan değil tabii ki. Orman gönüllüsü olduk. Orman gönüllüsü eğitimini aldık. Ee, üzerimizde kıyafetlerimizle, yanmaz ayakkabılarımızla e, ormana gittiğimizde hani oradaki e, arkadaşlara e, yeni bir iş olarak değil de onlara bir nefes olarak gittik aslında.
İnsan iyi bir şey yaptığı zaman mutlu oluyor. E, ve elimizden geldiğinde de aslında bu şekilde e, birilerine dokunmaya, doğaya dokunmaya, hayvanlara dokunmaya, en önemlisi aslında geleceğe dokunmaya gayret gösteriyoruz. O yüzden benim için en büyük şey bu konuda gönüllülük, yani gönüllü olurken, gönüllülükle uğraşırken mutlu oluyor olmak. Bu dayanışmayı, bir dirsek temasını gerçekleştiriyor olmak ve aslında gelecek nesillere de güzel bir gelecek bırakıyor olmak benim açımdan önemli.
Çevre bilinci oluştururken doğaya saygılı olmak, dolayısıyla e, insanlara e, bir şekilde ulaşmanın en kolay yolunun grup ve gönüllülük esasında olması, e, diğer insanların kalbine de dokunacağına inandığımız için e, mutlaka ve mutlaka tüm e, insanların, sadece bisiklet severlerin değil, tüm insanların gönüllülük platformlarında yer almalarını teşvik ve e, takdir etmemiz gerektiğine inanıyorum.
Kendinizi iyi hissettiğiniz güzel bir grupla yapamayacağınız şey yok. Elinizi taşın altına koymanın verdiği mutluluğu gerçekten hissetmenizi isterim.
Bir fark yaratmak istiyorsak öncelikle gönüllü olmamız gerekiyor. Bulunduğumuz yerden şikayet etmek yerine aslında birazcık daha sorunları çözebileceğimiz sivil toplum kuruluşları ya da vakıflarla gidip görüşmemiz. Herkes kendi gönüllülüğünü yaşıyor aslında birazcık da kendi dünyasında.
Ama ne kadar faydalı olduğunu, e, kişilere ne kadar aslında iyi geldiğini e, bu yaptığımız çalışmalar neticesinde görüyoruz. Ben şu an buradan istediğim kadar öneriyor olsam da bir şekilde herkes kendi gönüllülüğünü yaşamış olacak. Ama yaşadığı zaman da aslında dünyanın en güzel şeyini yaşamış olacak.